Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizlerden sesimden dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Çok çirkin çıkıyor çünkü biraz rahatsızım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün sizlere Samsun yöremize ait basti, mamisti, bizim orada mamis diyorlar. Yeni adı basti değil mi anne?
Evet anne.
Basti yapacağız. 4 su bardağı suyumuzu koyduk. Kaynıyor. Suyumuzun kaynaması gerekiyor. Üzerine de birazcık sıvı yağ ilave ettik. Şimdi hemen suyumuzun tuzunu ilave edeceğiz. Anne tuzumuzu ilave et. Hamurunu ondan sonra yapalım istersen. Göz kararı arkadaşlar. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu biz köyümüzde çok yapıyorduk. Kışın özellikle. Şimdi burada mısır unumuz var arkadaşlar. 2 su bardağı galiba.
Evet anneciğim, 2 su bardağı mısır unumuz var. 2 su bardağı soğuk suyla mısır unumuzu açacağız.
Topak topak olmaması gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Pürüzsüz bir hamur elde edeceğiz.
Birazcık tuz da hemen ilave edeceğim.
Daha sonra kaynayan suyumuza ilave edeceğiz. Bunun özelliği arkadaşlar turşu. Turşu mu anne yoksa pekmez mi?
Anneciğim turşu suyuyla da yenir, pekmezle de yenir. Tamamen damak zevkine bağlı. İsteyen istediği şekilde yenir. Ama anneannelerimiz, babaannelerimiz, ben çocukluktan biliyorum, biz turşu suyuyla yerdik bunu.
Pancar pekmezi derler arkadaşlar.
Evet.
Annemin eltisi de burada. Beraber yapıyoruz bugün.
Evet.
O da sağ olsun bizlerin yanında.
Hemen şey edelim anneciğim, kaynayan suyumuza koyalım.
Güzelce çırptı annem. Şimdi hemen ben koyayım anne.
Arkası mı geliyor anneciğim?
Evet. Güzelce ilave ettik. Şimdi bunu koyulana kadar pişireceğiz değil mi anne, karıştırarak?
Evet anneciğim, koyulana kadar bunu karıştıra karıştıra pişireceğiz. Ondan sonra güzelce tahta kaşıkla çırpa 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 kıvamına getireceğiz.
Farklı lezzetler, farklı tarifler denemeyi çok seviyoruz. Arkadaşlar zaten bildiğimiz bir lezzet. Kendi köyümüze, kendi yöremize ait. Sizlerle de paylaşmak istedik. Özellikle bu soğuk havalarda sizler de değişik tarifleri seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Güzelce pişsin. Daha sonra sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çırpıcıyı bıraktık. Ağaç kaşığa geçtik. Kıvamı bu şekilde olacak. Biz bugün
Yok anneciğim, daha biraz daha kaynaması lazım. Biraz daha koyulması lazım.
birazdan koyulacak anne.
Evet.
Kopkoyu olacak arkadaşlar. Güzelce karıştıra karıştıra yakmadan pişirmemiz gerekiyor.
Un helvası gibi anneciğim, kaşığımıza yapışmadan dökebilmemiz gerekiyor.
Oo, tadı da yemesi de çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar annem yapsın, sizlere son kez kıvamını göstereceğim.
Arkadaşlar haşırımız yani mamisimiz
Haşıl değil annem, karıştırdı. Bastimi.
bastimiz kıvamını aldı. Şimdi güzelce pişirdik. 10-15 dakika kadar dinlendireceğiz ki hamurumuz kendini bulsun.
Evet.
Kıvamı bu şekilde olacak alırken altını kapattık ocağımızın. Güzelce dinlensin. Daha sonra servis kasemize alacağız ve güzelce servis yapıp afiyetle yiyeceğiz. İnşallah sizlere bütün aşamalarını göstereceğim. Şimdi bu güzelliğimiz güzelce 10-15 dakika kadar dinlensin. Arkadaşlar 10-15 dakika kadar güzelce mamisimizi dinlendirdik. Kıvam bu şekilde olacak. Şimdi hemen annem buraya da servis kasemizi hazırladık. Bir suyumuz da hazır. Annem güzelce alsın, yerleştirsin kasemize. Kaşığımızı suya soktuk arkadaşlar. Annem hepsini yapsın, sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, yapmaya başladık biz. Annem kaşıkla yapıyor arkadaşlar. Kaşıkla da oluyor ama ben hani biz yeni nesil biraz daha şekli önem verdiğimiz için dedim dondurma kaşığıyla koyalım anne. O da sağ olsun beni her zamanki gibi kırmadı. Şimdi böyle kaşık yardımıyla dondurma kaşığımızla misafir gelecek anne bize, hamurumuz sıçramış.
Evet.
Biz de öyle derler arkadaşlar, biliyorsunuz sizler de. Önce kaşığımızı suya bandırıyoruz. Daha sonra hemen bu şekilde alıyoruz. Ve ortaya böyle bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ortası boş olacak çünkü ortasına da ne koyacaktık anne tabakla?
Reçel koyacağım anneciğim.
Pancar pekmezi varsa arkadaşlar o da olur ya da elinizde hangi marmelatla seviyorsanız onunla da olur. Turşuyla da güzel olur.
Acıya da evet anneciğim.
Turşusuyla da çok güzel oluyor. Tamamen zevkinize kalmış. Yani eskilerden anneleriniz, babaanneleriniz, anneanneleriniz bunları çok iyi bilirler. Bizim yöremizde zaten çok sık yapılır bu kış aylarında. Evet, bu şekilde hemen kuşlarımız da bize eşlik ediyor. Bugün mutfakta kalabalığız.
Hepsini yapalım anneciğim.
Sizlere son halini göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar hepsini yaptık. Çok da güzel oldu. Biz ince reçeli kullandık bu şekilde. Burada da arkadaşlar biraz tereyağı, biraz sıvı yağ erittik. Güzelce hemen mamislerimizin üzerine koyuyoruz.
Anneciğim mamis değil, basti.
Basti.
<laughs>
Ama ne bizde mamis derler.
İşte her yerin bir değişik ismi var anneciğim. Bizde de mamis diyorlar ama bunun yeni ismi basti.
Bu şey usulü arkadaşlar. İstanbul usulü adı <laughs> yani şehir usulü adı. Çok da güzel oldu.
Evet, harika oldu.
Bunu bu şekilde alacağız arkadaşlar. Böyle bandıracağız ve afiyetle mideye göndereceğiz.
Evet, kaşık falan kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu elle yeniyor.
Bunu aynen öyle. Elimizde alacağız. Anne benim şey oldu. Çevir istersen sen. Çok güzel oldu. Mis gibi koktu anne tereyağıyla.
Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Evet.
Elimden geliyor.
Çok da güzel oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu reçel işini tamamen zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz ince reçeli kullandık. Pancar pekmeziniz varsa onunla daha hoş olur. Biz bu şekilde yapmak istedik. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.